Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma, evime sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de ne yapayım işte. Azıcık ıspanağım vardı. O da bayağı çürümüş ben hasta yatalı. Ona ondan börek yapacağım azıcık bir şey, beş altı bazı. Onu da sizlerle paylaşayım dedim. Şöyle yoğurayım arkadaşlar. Normal mayasız yoğuracağım. Mayalı değil. Gözleme yapayım. Sobamızda. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah ne işler görüyorsunuz? Biz de böyle işte dışarıda soğuk, kar. Her yerde kar, soğuk. Bizim de işte dilimizde böyle alışkanlık oldu herhalde. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne pişirdiniz? Neler yapıyorsunuz? Şöyle azıcık yoğuruvereyim. Alışsın biraz. Ben börekliğin içini hazırlayana kadar. Ondan sonra da yapalım arkadaşlar. Azıcık bir şeyi. Ispanağım çürümüş. Börek yapayım diye kavurmadıydım da. Arkadaşlar ben hamurumu yoğurdum, bazıladım. Onu içeriye koydum. Burada da soğanımı soydum. Burada üşüdüm. Bir an evvel gitmek istiyorum mutfaktan. Mutfak çok soğuk. Şöyle de iki biber doğrayayım. Soğanımı öldüreyim. Ispanağım da bu kadar tek. Buradan da Konya'daki Aniş bacıma selamlarımı, sevgilerimi yollayayım bacım. Bana yok mu demiş. Dünkü gönderdiğim selamlarda bacımı unutmuşsun. Daha unuttuğum çok da aklıma gelmiyor isimleriyle. Buradan bütün seksen bir ile selamlar, sevgiler olsun. <coughs> Şöyle tavamızı koyalım.
Ocağımızı yakayım. Peşinde de çekmişler. Arkadaşlar sizin oralarda doğalgaz var. Mutfağınız şeyiniz hep sıcak. Buraların mutfağı ne soğuk. Mutfakta ne durulmuyor. Üşüdüm mutfakta soğanı soyana kadar. İçeride götürsem kokacak soğan. Sası sası. Arkadaşlar soğanım öldü gayrı. Ben de bir salçasını koydum. Azıcık ondan gayrı şey ettim. Salçanın kokusu. Her şey donuyor burada. Yakında biz de donarız. Şimdi ıspanağımı atayım. Buradan da Almanya'daki kardeşime, gelinimize hepsine ayrı ayrı selam ediyorum. Halime Çam Polat'a. Şöyle yeter arkadaşlar. Zaten ıspanak hemen ölür. Sıcağıyla ölsün bu. Karabiberini de atayım.
Börek yaparken görüşürüz arkadaşlar. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz evime, kanalıma. Ben şöyle yapmaya başladım. Sobada pişireceğim arkadaşlar. Tüplü sacım yok benim. Sobanın üstünde, fırınında nasıl pişerse bir şekilde pişireceğiz. Gelin beraberce yiyelim, çay demleyelim yanına da. Ya ayran yapalım. Bazılarını küçük tuttum. Küçük açalım diye. Bakalım bir deneyelim bakalım bir nasıl pişecek.
Aradım annemle teyzem geliyor.
Otur sen. Sobayı kapatalım da hızlı yanmasın. Atilemesin. Şöyle yavaş yavaş pişsin. Şöyle pişirdim arkadaşlar burada. Üstünde böyle sobayı kapatınca yavaş yavaş pişiyor. Yakmayayım diye döndürüyormuş durmadan. Çiğnele bak arkadaşlar. Şu kocuğunu bir götür git kızım. Kılletine yerden kaldır. Bir dakika otur. Ha kaldır kılletine yerden. Kocuğunu da götür öbür tarafa.
Pişiren olsaydı şimdi bir diye bir şey derdi.
Burada yağlay.
Ayşe.
Üstündeyken yağlayıverdi ya.
Ayşe yok. Ayşe arkadaşına misafirliğe gittiydi, gelmedi daha. Şöyle tereyağıyla da yağlayalım.
Ayşe nereye gitti be?
Kendim yapıyorum arkadaşlar tereyağını.
Nereye gitti Ayşe?
Ya diyorum ya sana. Yarenin orada diyor.
Ömer nereye gitti?
Ömer sabahki gidişi.
İsmet Gül'e mi gitti?
Herhalde.
Evet.
Hadi bir tepsi getirseydin içine koyduk.
Ne getireyim?
Tepsi. Börekleri. Şuraya koyayım da tepsi getir. İçine koyalım, ben yaparım. Kış günü ne öğrenelim arkadaşlar? O sanı yok. Dışarılara ne çıkamayınca evde hamur işiydi, böreğiydi, yemeğiydi. Yine bir dışarılara ne çıkınca kardelen şu oraya koy kızım da oklayı verelim. Oklava o yanda kalmış. Hah. Hah, onun için akıtma yağsını. Koy vereyim. Tamam. Hah. Terlemesin. Sini karart orayı. Şurayı bir sil ver kızım. Bu önde bir değişiklik olsun. Her gün yemek, her gün yemek olmuyor. Ha, sil orayı. Tüplü sacım vardı, bozuldu. Bir diye de almadım. Zaten zoba şiş tandırda diyorum mayalı ne diye.
Sobada bir tüplü saç şimdi. Diye kalkarım bakalım. Arkadaşlar şimdi Ayşe oturdu açmaya. Geldi misafirlikten. O da yumurta böreklerini yapsın. Ben de burada pişiriyorum.
Karıştırdım hamuru.
Hı?
Karıştırdım ben.
Gördün?
Sen karıştırmamışsın.
Karıştırdım ben.
Benimki de kırışıyor. Alışmamış daha iyi ya. Artık kıvırışıyor.
Bir de bir an benden sorun var sandım. <laughs>
Yeter, fazla açma. Zaten bazıları küçük. Az daha açtın yeter.
Hmm, inceldi. Hı. Hı hı.
Yumurta. Tepsiye koyuver kabağını.
Bir tane yeter herhalde değil mi?
Yeter yeter anca alır. Azıcık da peynir at. <coughs> Ortaya koy onu. Ha, ortada dursun o da. İnşallah akmadan gelir sobanın üstüne neyi. Bazı küçük. Köy yumurtası akmaz derler ya, yine de belli olmaz.
Şöyle Ayşe de böreği yaptı. Ama çiğ salarken nasıl oldu Ayşe? Oklayı bir tarafa çok çıkardım. Bu tandır değil ki.
Ne bileyim anne.
Ben demedim, sen de unuttun. Bunun oklasının bir tarafını az çıkarıyorum. Şurada çarpmasın diye. Bu ne var ya.
Niye yapışıyor?
Arkadaşlar ben yumurta böreğini yapıyorum. Ayşe yaptı. Bir tane kaldı. Onu da ben yapayım börek. O ayran ne yapmaya kalktı.
Yaktık bir yani.
Ayran ne yapsın da yiyelim. Acıktık gayrı. Akşam oldu. Hızlı yaktın sobayı.
Bak. Bazen şu börekleri yağla bakayım bir.
Yağlamasın ya. Yumurta, ha, yumurta böreğini yağlasın da.
Niye? Heh. Bazen şunu yağla.
Dursun dursun şey çekiyor soba. Sobanın dibinde de hamur cıvıyor.
Kapıyı açıyorum.
Açıcık da havalansın, duman çıksın.
Biraz sıcak ya.
Annene.
Böyle arkadaşlar. Bu önde böreğine geçti günümüz, ömrümüz. Tek tek ömür bitiyor.
Annene. Videonu sor.
Yo. Ben de eşime pişirttiriyorum. Ben kalkıp oturmayayım diye. Hayat müşterek. Bazen de pişirecek. Niye gülüyorsun kardelen? Ya işte öyle. Bunlar da iki bazı kaldı. Onu da şepe yapayım arkadaşlar.
Arkadaşlar biz yemeye başladık böreğimizi. Buyurun gelin yiyelim. Börek. Ayran yaptılar. Kapya biber közledi eşim. Kendi biberimiz daha aşağıda duruyor kayıt evinde. Bizim oralar kemer olduğundan serin durur. Serin olunca da her şey durur. Pek de soğuk almaz, soğuk olmaz. Girdin ince ıpılık olur. Hiç adam ne üşümez. Orada duruyor biberlerimiz de. Oradan getirip kullanıyor. Karpuzumuz var. Daha yazdan kalma işte alıyor koyuyor böyle kış gelmeden kışlık karpuz, kavun. Şimdi yiyor. Buyurun gelin yiyelim. Turşumuz var. Al da iyi böl de. Dur bakayım. Ispanaklı mı yiyeceğim? Ayranını dökün. Azıcık şöyle kalk. Hah. Şuradan böl ye. Al. Biz diye duralım arkadaşlar. Bugünkü videoma da son veriyorum. Bir başka videolarımda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı, bol bol yorum yazmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hadi bakalım kartele.
Arkadaşlar annen, anneme destek olun. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.